Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arka planı nasıl yaptığımı göstereyim bu Max'e. Arkadaşlar ilk olarak Chrome'a giriyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz bir karakterin yanına duvar kağıdı yazıyorsunuz. Mesela nerede? Ben Dynamike yazayım. Duvar kağıdı yazıyorsunuz. Duvar kağıdı yazdım mı? Görsellere giriyorsunuz. Görsellerden bakın olmuyor. Görsellerden olmaz. Dynamike görsellerden olmuyor. Buradan gel. Yanlış yere girdim. Arkadaşlar yanlış yere girdim. Şimdi görsellere basıyorsunuz. En yeni. Tümü. Durun arkadaşlar, görseller değil. Bakın Dynamite'de olmadı. Mesela şey yapalım. Spike duvar kağıdı yapalım. Duvar kağıdı yapalım. Ha, bakın bunun oldu. Böyle resmin üstüne basılı tutuyorsunuz. Resmi indire basıyorsunuz. İndirdik. Ondan sonra çıkıyorsunuz buradan. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan ekrana geliyorsunuz. Duvar kağıdı yapıyorsunuz. Fotoğraflardan. Ben şu anda yapmayacağım. Bakın Spike en önde olabilir. Ben dün şey yapmışım Dynamike. Bakın bu Spike'a basıyorsunuz üstüne. Ondan sonra duvar kağıdını ayarla yazıyor. Ona bastım mı ayarlayın böyle böyle. Elinizle. Ondan ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size bir de TikTok hilesi göstereceğim.
Bakın, TikTok hilemiz bu. Durun arkadaşlar. Ben girip durmayayım. Sus Eymen. Bakın. Mesela TikTok hilesi bu 1, 2'yi de göstereceğim. Bakın. Buraya keşfetten üstteki araya basıyorsunuz. Ve Riyaz.14 yazıyorsunuz. Şunu. Bakın, 34 milyon takipçisi var. Ona basıyorsunuz. Takip et, takip et, çıkar, basıp basılı tutuyorsunuz. Yani basılı değil de ikide bir basıp çekiyorsunuz. Takip edip çıkıyorsunuz. Takip edip çıkıyorsunuz. Onu yaptıktan sonra bakın, yanlış yere bastım arkadaşlar. Takip edip böyle çıka çıka size takipçi geliyor. Onların takipçileri sizi takip etmeye başlıyor. Mesela benim 31 takipçim vardı. Şu an 40 takipçim var. 9 tane takipçi alabildim böyle basılı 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 uyarı gelene kadar yapın. Bir tane daha TikTok hilemize gelelim. Bunda yine Chrome'a gireceğiniz. Yine Chrome'a gireceğiniz. Buradan bu sefer TikTok takipçi hilesi yazıyoruz. TikTok takipçi hilesi yazdım mı arkadaşlar? Göstereceğim size. En baştaki şeye bastın mı böyle bir yere giriyor. Burada şu üstteki kahverengi TikTok'a giriyorsunuz. Siyah. Şuna geliyorsunuz. TikTok takipçi mi istersiniz? Beğeni mi? İzlenme mi isterseniz hangisine basıyorsunuz? Ben takipçiye basıyorum ama ben şu an hile yapmak istemiyorum. Sadece size göstereceğim. Türk müsünüz, yabancı mısınız diye işaretliyorsunuz. Ben Türk'üm. Alttan hangi videoyu şey yapmanızı gösteriyor. Hangi videoda beğeni sayısı almanızı istiyor. Mesela ben şu videomda çok istiyorum.
Nerede o? Ben şu videomda çok istiyorum beğeni sayısı. Şu 3 tane noktaya basıyorsunuz. Burada arkadaşlar şurada bağlantıyı kopyala var. Oradan kopyalıyorsunuz. Buradan geri giriyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Buradan bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Durun arkadaşlar. Bağlantıyı en baştan kopyalayacağım. Şimdi zaten videoyu 544 kişi izlemiş ve daha çok izlenmesini ve daha çok beğenisi olmasını istiyorum. Hatta size izleteyim videoyu arkadaşlar, çok güzel. Bu arkadaşlar. Neyse biz ona bakmayalım. Şimdi geçelim bizim yaptığımız yere. Şuraya koyduk. İn. Buraya da mesela 100 tane isterseniz size 100 takipçi isterseniz 8 ya da 30 dakika arası beğeni 100 takipçiniz olacak. Ya da 100 izlenmeniz, 100 beğeniniz. Ben takipçi seçtiğim için gelecek olur. Mesela böyle gösterdik arkadaşlar. Ben yapmayacağım hileyi. O yüzden çıkıyorum. İki tane onunla ilgili hile gösterdim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şunları silelim arkadaşlar. Hatta videodan sonra silerim. Şimdi WhatsApp hilesine geldik. Mesela şuraya basıyorsunuz ya. Şu bastığım yere bastım mı? Bakın. Oraya bastım mı sizin dediklerinizi yazı olarak yazıyor. İnternet bağlantısı yok diyor. Ama siz basıp da deneseniz benim için iyi bir şey. Sizin için de. Mesela ne yapalım? Arkadaşlar beni TikTok'tan ne şeyden takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımın adı ProEmir12.
Instagram hesabımın ismi Emir Akarslan. Birleşik ikisi de şu üstte görüyorsunuzdur. Bakın burada. Altta gözüküyor. İki tane N var. Sonunda. Birleşik. Emir Akarslan. TikTok Pro Emir 12. Bakın bu da bizim kedimiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız. Hepinize görüşürüz. Bay bay.